Antalya'da yapılan Uluslararası Okçuluk Şampiyonası sona erdi. Yeni tip koronavirüs döneminde ilk uluslararası okçuluk şampiyonası olan Uluslararası Antalya Challenge yarışması final atışlarıyla tamamlandı. Antalya yüzüncü Yıl Okçuluk Tesislerinde üç gün süren organizasyona on üç ülkeden yüz yedi sporcu katıldı. Erkekler makaralı yay finalinde Polonyalı rakibi Lukas Pirzilewski'ye kaybeden Türk sporcu Evren Çağıran gümüş madalya kazandı. Şampiyonada dereceye giren sporculara madalyaları ve plaketleri törenle verildi. Şampiyonanın törenine katılan Antalya Valisi Ersin Yazıcı, böyle bir organizasyonun pandemide de yapılabileceğini tüm dünyaya göstermiş olduk dedi.
Üç gün boyunca devam eden bu organizasyonda pandeminin <clears throat> tüm kurallarını uygulayarak gerçekten hiç kimseyi incitmeden ama böyle bir organizasyonun pandemide yapılabileceğini göstermiş olduk. Hem şehrimizde Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, özellikle de tabii Okçular Okçuluk Federasyonumuza bu şehri tercih ettikleri için, iki bin yirminin önemli bir ayağını burada yaptıkları için teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese.